Selam arkadaşlar, yeni bir D B D videosundayız. Bu bölümde palyaço ile oynayacağız ve mor yapacağız. Oyuna geçmeden önce size avantajlarımı ve eklentilerimi gösteriyorum. Ardından hemen oyuna geçiyoruz. İlk olarak eklentilerimizde zehirlenmiş hedefin fazladan topal cezasını orta seviyede yaşıyor. Yani biraz daha yavaşlıyor zehirlendikten sonra. Artıcı şişe koydum. Diğer eklentimizde arkadaşlar eşek şakası panzehir gaz alanını orta seviyede arttırıyor. Yani e, zehir daha böyle bir geniş alana yayılıyor. Bu da güzel bir eklenti. Bu ikisini koydum. E, bunları uzun süredir kullanmıyoruz çünkü. Avantajlarımıza gelelim. Avantajlarımıza kendi avantajını aldım. Çanak çömlek patlaması, bunu biliyorsunuz. Jeneratöre hasar verdikten sonra ilerlemesi derhal yüzde yirmi beş kayboluyor. Ama ne zaman aktif oluyor bu avantaj? Birisini kancaya astıktan sonra kırk beş saniye süren var. O süre zarfında hangi jeneratöre vurursam vurayım yüzde yirmi beş kayboluyor. Kendi çok güzel bir avantajı. Diğer avantajımız infilak Nemesis'in avantajı. Bir kurban can çekişme durumuna soktuğunda çalışıyor. Ee, herhangi bir jeneratörü tekme atıyorsunuz mesela. Ee, rastgele üç jeneratörü tekme attık diyelim. Yere düştüğü zaman kurban onların ilerlemeleri yüzde altısını direkt kaybediyor ve gerilemeye başlıyor. Ve patladığı esnada eğer bir jeneratör, kurban o jeneratörü tamir ediyorsa on dört saniye boyunca aciz durum etkisi altına giriyor. Aciz durum etkisi altında hiçbir şey yapamıyorlar arkadaşlar. Ne jeneratör tamir edebiliyor, ne pencereden atlayabiliyor, ne birisini iyileştirebiliyor. Hiçbir şey yapamıyorlar yani. Aciz durumda elleri kolları yok. Öyle düşünebilirsiniz. on dört saniye boyunca, ki on dört saniye az değil. Gerçekten on dört saniye devre dışı bırakıyor kurbanları. Güzel bir avantaj. Bu ikisi güzel gideceğini düşündüğüm için jeneratörlere ve paletlere hızlı hızlı vurmak için hayvani güç aldım. Biliyorsunuz yüzde yirmi daha hızlı e, tekmeliyor jeneratörlere, paletlere ve yıkılabilir duvarlara. Çünkü neden bunu aldım? Palyaço zehiri attığı zaman zehir içine girince loop yapamıyor kurbanlar maalesef. Hani böyle bir paletin etrafına üç beş kere dönemiyorlar. Hemen düşürmek e, istiyorlar paleti. Yani onu tercih ediyorlar. Hemen düşürdükleri için de hızlı bir şekilde paletleri hızlı hızlı parçalamaya çalışacağım. O yüzden hayvani gücü aldım. Ve hayvani güce yardım etmesi için de ver gazı koydum. Bu ver gazında da tamamlanan her jeneratör için mücadelenin geri kalan kısmı da yerden kurbanı kaldırma, kurbanı yere bırakma, pencereden atlama, jeneratörleri bozma, palet ve yıkılabilir duvarları kırma hızları yüzde dört artıyor tamamlanan her jeneratör için ve bu birikiyor. İlk jeneratör tamamlarsa yüzde dört, yüzde sekiz gidiyor gidiyor yüzde yirmiye kadar geliyor. Mesela tüm jeneratörler tamamlandı. Adam palet düşürdü. Hayvani gücümüz de var ya. Yani tek atıyoruz palete <laughs> direkt böyle yüzde kırk bir hızla. Çok hızlı bir şekilde kırıyor paleti. Ve pencerelerden de aynı şekilde çok hızlı bir şekilde atlayacağız. Kandırıkçımız yok ama böyle kandırıkçı da barındırıyor. Hani kapatmıyor atladığımız yeri ama güzel ya, seviyorum bu avantajı. Çünkü hızlı bir şekilde bitirebilirler. Yoz müdahale koymadım. Bu şekilde bir de mori aldık. Parmak yiyeceğiz yani bu bölüm. Yiyebilirsek inşallah. Bakalım. Göreceğiz neler gelecek başımıza arkadaşlar. Palyaçomuzu fazla bekletmeden hazırı veriyoruz ve hemen oyunumuza geçelim. Ve benzin istasyonundayız arkadaşlar. Otomobil mezarlığı. Güzel bir harita. Hemen nereye gidelim biliyor musunuz? Merhaba. Selam. Şuraya bir gaz atalım arkadaşlar.
Vuramadım bu arada gerçekten. Çok iyi atladı ha. Abi şeyi seviyorum gerçekten, çok iyi değil mi? Güzel. Mahzen paletini düşürmemiz güzel oldu. Hızlı bir şekilde nereye doğru kaçıyor? Hmm. Totem, totem var? Yok, totem de yok benim. Sanki totem yanıyormuş gibi geldi. Güzel. Orada bir sıcan yapıyor. Şöyle atsam kafasına doğru. Evet, girdi girdi girdi, çok iyi. Şuna da girersin sen bence. Bin torbası atarsın en fazla. Ya da onu da atamazsın. <laughs> Gel bakalım. Şuraya asalım da şuradaki jeneratörü vuracağım ya arkadaşlar. Hemen asalım oraya. Güzel, buna hemen bir tane tepelim abi. Hızlı bir şekilde. Önce bir karıştır Allah karıştır yapalım. O burada bir yerde, dur bakalım. Hmm. O burada bir yerde, nerede? Burada mısın yoksa? Merhaba. <laughs> Güzel atlatmaya çalışsın, yalan yok. Yalan yok. Şöyle peki çıkış noktasına doğru atabilirim. Güzel, oraya da git gitsin, sorun değil. Böyle atayım kafasına. Güzel. Abi eklenti güzel ya. Bak samimi söylüyorum, güzel kanka. Bakalım. Güzel. Bakalım ne yapacaksın oradan. Hiçbir şey yapamazsın. Her tarafı kilitledim çünkü. Bir tanesi bitti. Her tarafı kilitledim. Hiçbir şey yapamadı. Çok kötü oldu gerçekten. Şöyle hemen kıralım. Yani şu hayvani güçte paylaş... Yalnız ben de diyorum niye daha hızlı kırıyorum. Şey var ya, bir de vergazını da aldık ya arkadaşlar. Gerçekten muazzam oldu. Güzel kırıyoruz yani. Bu arada oradalar. Buraya doğru koşarlarsa sevinirim. Koşmuyorlar ama maalesef bu tarafa doğru. Serseriler koşmuyorlar bu tarafa doğru. Ya da yanımızda falan bir şey yaptı, anlayamadım ama. Merhaba. Oo, bu sefer atlayamazsın öyle. Fast vault yok bundan sonra. Bundan sonra fast vault yok kardeşim. Nereye gidiyor? Tamam, haritanın e, hiç durmadan W'ye koşması lazım ki öyle yapıyor şu an. W'ye basılı tutması lazım yani. Çok avantaj sağlayacak çünkü ona. Bunda kıvrak var galiba. Çünkü bu kadar arayı açamazdı bu. Hızlı atladığına göre bunda kıvrak var. Hmm. Aa, burası kötü oldu. Niye böyle bir şey yaptı? Aa, soldan. Garip de bu. Çok garip hem de. Niye böyle bir şey yaptı? Soldan kaçtı. Şöyle yapalım. Aa, orası orası çıkmaz sokak kardeşim. Maalesef. Maalesef çıkmaz sokak burası ya. Bir tane daha bitti.
Bakalım üç gen mi kaldı? Abi. Yakalamamız uzun sürüyor ya. Ne yapacağız şimdi? Şöyle asalım. Çok problem. Şuradaki jene bakalım. Muhtemelen şunu yapıyorlar. Tahminimce şuradakini yapıyorlar arkadaşlar. Hemen oraya bir gidelim. Çanak. Dal lan. Dal oradan serseri. Bunda ani depar mı var? Böyle koş. Evet, ani deparını kullandıralım ona. Görüyor musun? Bir de Fadi'yi sen. Bir de tın tın gidiyor abi. Bir de bir bak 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 bomba bomba kurmuş. Demek ki ilk sana yapacağız Mori. Bunu asmış mıydık bilmiyorum. Karıştıralım abi. Karıştır Allah karıştır. Güzel. Bu kim bilir nereye girdi ya? Hangi deliğe girdi? Gerçi buralarda bir yerdedir de o. Onu şimdi yakalayamıyorum. Aha bulan buldum seni. Hadi be. Kankalarım bir de paletleri şöyle var ya. Düşürmeseniz o kadar tatlı olacak ya. Ani depar çocuk, gel bakalım buraya şimdi. Şimdi üç tane şişem var ya, çok dikkatli atmam lazım arkadaşlar bunları. Böyle bir tane sallasam koşu yoluna bence güzel gitti bu şişe. Bir tane daha atarım. Bu zaten artık kum torbası atamayacak. Güzel, aciz durumda. Hemen oraya gidelim tekrar. İçerideki jeneratörü de patlatıyorlar. Orada değil mi o? Oraya bir pop daha atarsam o jeneratörü sıfırlarız bence. Güzel, bunda ikinci asılışı. Diğerlerini daha göremedim bile oyunda. Şu Pepega ile Hasanko'yu. Türk mü lan bunlar yoksa Hasanko falan? Olabilir, emin olamadım. Bakalım. Oo, ne çabuk geldi buraya bu. Sen şaka yapıyorsun. Ne kadar çabuk da. Ne kadar da çabuk da böyle oldu bu. Burada falan mısın? Yani o kadar da değilim diyorsun. Ha, buraya da girmem diyorsun. Aha buldum seni. Buldum seni. Bu <laughs> Ulan var ya. Çok güzel saklanıyorlar ya, yemin ediyorum. Ben de elime koymuş gibi gerçekten de. Şuraya doğru atalım, belki önüne çıkarız. Oo, çok güzel bir atıştı bu arada. on numara bir atıştı o. Hadi bakalım. Win torbası var galiba. O da mı bitti? P P G'yi yakalayalım şimdi. Şimdi iki can kaldı arkadaşlar. Ee, kazanmak için birisine mor yapmam gerekiyor. O şanslı kişi kim olacak bilmiyorum. Daha bunları yeni görüyorum ilk defa bu arada. <laughs> Bu arkadaşları. Oraya çanak. Bunlar birbirleriyle herhalde iletişim halindeler. Çünkü biliyorlar şuradaki jeneratörü falan. Bak direkt oraya gidiyorlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Oraya tekrar bir bir çanak daha atabil... Dokundular mı? Güzel. Dokundular. Bir can kaldı. Şöyle karıştır Allah karıştır yapalım. Bir dakika, birisini mi gördüm burada? Kimseyi görmedim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Jenler bir tanesi orada. Şuradaki paletten bir kurtulalım. Bak Yui de orada. Güzel güzel. Şu palet kırma şeyimiz çok iyi oldu şu an. Çok hızlandı. Ee, birisini öldürmemiz gerekiyor ama hangisini öldüreceğiz bilmiyorum. Şöyle atalım bakalım önüne çıkacak mı yine? Abi resmen yön veriyoruz ya. Çoban köpeği gibi olduk ha. Bir de şuraya atalım. Oraya gelecek büyük ihtimalle.
Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Aha girdim gaza. Çok iyisin be. Gerçekten çok iyisin. Gerçekten kusursuzsun. Win torbası var mıydı bunun ya? Test. Ne oluyor lan? Bomba geldi. O kafamıza bomba attılar, gördün mü? Oradaki jene tekrar gidelim mi? Gidelim bence. Şuradaki arkadaki jene yapıyorlar değil mi? Oraya tekrar bir gidelim. Kafamıza bomba geldi arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. <laughs> Tepeden bombalar yağıyor abi. Asist geliyor. Şimdi birisine mor, inşallah dördü kaçmaz bunlar, üzülürüm yoksa dördü de kaçarsa. Vallahi. Aha birisini duydum. Vallahi duydum birisini. Buna vuralım abi. Oraya gitmem lazım ya. O jeni salmak istemiyorum. Aslında onu gidip kurtarıp öldürürüm. De e, şu jeni bırakmak zorunda kalırız yoksa. Bakalım. Ha güzel, bunu yapan yokmuş. Ha şaşırtıcı. Hmm. Orada birbirlerini iyileştiriyorlar. Onlar da oraya gitti. Şöyle vuralım. Aslında çanağım daha etkili kullanabilirdim ama oraya gidene kadar gitmek istemedim açıkçası. Onların hepsi orada abi. Bunların hepsi aynı jeneratör oturacak arkadaşlar. İyi izleyin. Çok iyi izleyin. Hepsi aynı jeneratörde şu an onların. Atalım. Abi mükemmel tekmeliyorum şu an. Sova ultisi gibiyim yemin ederim. Kaçış yok. Düşürecek palete. Güzeldi. Bir de dayanıklımız olsaymış nasıl olmuş değil mi? Güzel. Tamam. Bu da mı daha az? Arkadaşlar hiç kimseye mor yapamadım ben şu an. Ne, niçin böyle oldu? Dur bakalım. Neden böyle oldu ya? Aha bir tanesi. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Karıştır Allah karıştır. Karıştır Allah. Buna çanak atmaya değer mi sizce? Bence değmez gibi ya. Şuna bakalım. Abi. Tamam, bunu atacağız mecburen arkadaşlar. Bunu atmamız gerekiyor. Atacak jeneratör yok çünkü şu an. Birisini hemen yemem lazım ya. Parmakları götürmemiz de gerekiyor. Yoksa kazanamayacağız gibi duruyor. Şuradaki paletten de kurtulalım. Bak bak tekme atma hızına bakar mısın ya? Gerçekten. Direkt direkt kırıyoruz yani. Bakalım burada birisi var mı? Dolaba saklanan da yok. Aha infilak, bir dakika. Jeneratörümüz sarı yandı. Şimdi e, muhtemelen bir kişiye mor yapacağız gibi hissediyorum. Diğerleri de kaçacak gibi. Bakalım neler olacak göreceğiz. Agalar çok saklanıyorsunuz siz ama ya. Ben şimdi size nasıl şey yapacağım ki? Neyse şunu e, yemem gerekiyor arkadaşlar galiba. Galiba yemem gerekiyor bunu ya. Bunu, üzgünüm ama bunu yemek zorundayım. Çünkü kimseyi yemeyeceğim yani yoksa, anladın mı? O da yaralı. Şunu bir nam nam gum gum götürelim. Kafasına basalım. Bunu yersek diğerlerini yeme e, olasılığımız da çok artacak. Kimseyi bulamadım. Al bakalım. Oh. Zaten yiyene kadar iki tane jeneratör bitti şu an. Oo, nam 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 gum gum. Ye koçum ye aslanım, afiyet olsun. Güzel, bir tanesi bitti. Şimdi nerede ki?
Şuradaki jeni yapıyor olabilirler. Hepsi hatta girişiyor bile olabilir şu an oraya. Bakalım hemen. Evet bitmiş bile. Baksana jeneratör. Jeneratör bitmiş agalar. Hepsi hepsi burada hepsi. Hepsi burada. Tekrar geri gideceğim ama oraya. Salmak istemiyorum çünkü burayı.
Sakin ol. Sakin ol.
Burada da kimse yok. Allah o da bitti. Allah kahretmesin o da bitti. İkinci parmağı yiyebilir miyiz acaba? Onu bilmiyorum ya. Maalesef. Aha yiyeceğiz galiba arkadaşlar. Buldum adamı. Adamın nerede olduğunu buldum abi. Ani deparla ne fırladım ya kardeşim be. Biz nerede hata yaptık ya? Hı? Biz nerede hata yaptık arkadaşlar bilmiyorum. Hızlı geçiyorum. Yani yemedik adamları yani. Bu kadar basit. Yemiyoruz. Yemedik abi. Hay Allah seni kahretmesin çocuk gibi ya. Fast vault atladı oradan. Gerçi oradan fast vault atlamak kolay da. Abi adam bizi soktuğu loop'u görüyor musun herifin? Adamın bizi arkadaşım soktuğu loop'a bakar mısın ya? Yemin ediyorum sana helal olsun. Ha kapattın orayı. Ne ebusladın be kardeşim. Vallahi yu istediğin kadar kaç kardeşim. O parmak yemekten kurtulamayacaksın maalesef. Bomba, bombanı gördüm. Senin şimdi ben. Şimdi ver bakayım o, o et, etli parmağını bana. Ver bakayım o özel parmağını. Nam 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 gum gum gum. Ya ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. İkisi kaçtı. Hiçbir şey yapamadım. Hasan'ı da yedim de P P G ile Aries kaçtı. Om nom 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 gum gum gum. Oho güzeldi. Yapacak bir şey yok. İkisi, ikisinin de son asılışıydı. Bitirdiler, yetişemedik. G G. Ve eziyet deresindeyiz arkadaşlar. Ayazel çiftliği. Bakalım kurbanlara mı eziyet olacak yoksa bize mi eziyet olacak? Oyuna girmeden önce lobiye iki tane flashlı bir arkadaş katıldı. İnşallah, inşallah arkamdan kovalarlar benim flash save atmak için de. Böyle. Bir kişi de jeneratör yapar, ikisi de kovalar. Rahat rahat herkesin parmağını emükleyebiliriz. Çünkü birisi Claudette gördüm burada arkada. Orada Claudette burada mı hala? Ah be güzelim be. Ah be güzelim be. Niçin böyle oynuyoruz ya? Niçin bunu yapıyoruz yani? Burada birisini gördüm, merhaba. Ani deparın yok değil mi? Geçen takım bu arada üçü de ani depar getirmiş arkadaşlar adamların. Böyle atalım. Oo kafaya mı geldi? Bu arada bayağı isabetli atıyor gibiyiz ha. Abi çok nasıl bir loop oğlum burası, Allah kahretsin, bitti ya. Üzdü. Seni duyuyorum. Wintor. Bitti şu an maç. Maç bitti abi. İki palette bitiyor maç. Yapacak bir şey yok. Baksana.
Maç iki palette bitiyor aga. Yapacak bir şey yok yani. Maç iki palette bitiyor yani. Baksana. Neyse pes etmeye gerek yok. Şöyle devam edelim abi. Pes etmeye gerek yok. O pes etmeye gerek var gibi sanki ya biraz. Sanki biraz pes etmeye gerek var gibi. Al bakalım. Base'e götüreceğiz, bilmiyorum ya nasıl bir oyun yapsak. Nasıl bir Ali Cengiz oyunu yaparak bunların parmaklarını yiyebilirim ama bitti ya oyun. Ya dönmez buradan. Asalım. Hemen şuradaki çanağı. Aslında çok güzel şeyler bitti ama e, oyunda. Güzel e, paletler gitti ama oyun bitti zaten. O paletler gidene kadar bitiyor oyun. Yapacak hiçbir şey yok. Yoz müdahale falan vesaire bir şeyler yok ya. Bir şey yapamıyoruz maalesef. Birisi burada, merhaba. Bu yalnız buradan dönerse efsane olur oyun. Çok zor bir ihtimal ama. Bakalım. Win torbası atıldı galiba. Gel bakalım. A- aynen kanka, bak kör ettin şimdi. Kesinlikle kör ettin şu an. Hala fener tutuyor ya. Bunu biraz buraya doğru taşıyalım. Ne yapıyor bu? Allah Allah. Bu neler yapıyor böyle ya? Ulan yine yine şu win torbasını attı değil mi? Bunu tekrar alsam acaba bana decisive atabilir mi ya? Atacak büyük ihtimalle. Evet atar atar atar. O yüzden geldi zaten ya bana. Neyse decisive gitti en azından. Bir dakika o cırtladı mı ki? Bir dakika o kendini cırtladı galiba. Bir saniye bir şeyler oldu abi. Hızını kesebilir miyiz burada? Hızını kesemedim, Allah kahretmesin. Batırdı, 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 batırdı. Çok güzel batırdı. Geisha Warrior. Var ya, yemin ederim maçı senin yüzünden kaybettim. Patır patır düşürdüm paletleri kardeşim. Bunun parmağını yiyebilir miyiz? Yeriz galiba. Tam emin değilim ama. Dur bakalım ya. Bir tanesi bayağı zayıf halka. Claudette'i aslında eleyebilirsem direkt. Her şey mümkün biliyor musunuz? Peki jeni yapalım abi. Ben bu Claudette'i eleyeceğim ya. Ben bunu eleyeyim en iyisi arkadaşlar. Şuna da vuralım bir tane. Güzel. Sonra çanağımızı vuralım aga. Harika. Oraya doğru mu gidiyor? Gitsin bakalım. Karanlık alanlara gidiyor. Çok kötü attım ya şeylere. Allah'tan palet yok da. Güzel. İnfilak oldu mu? Tamam. Hemen oraya bir çanak daha geliyor. Hemen geliyor hocam. Asla pes etme Yavuz. Asla. Şunları var ya yersem o kadar güzel olacak ya. Çimin yağları eriyecek yemin ediyorum. Hemen buraya bir çanak daha atıyorum şimdi. Önce karıştıralım.
Ondan sonra çanağımızı atalım. Burada mısın lan? Burada mısın? Burada değilsin. Şimdi onları da açarsam çok vakit kaybedeceğim için. Aşağıda birisini mi gördüm? Şimdi çok vakit kaybedeceğim. Çok vakit kaybedeceğim için sıkıntı olacak biliyor musun? Güzel. Ona değdi mi? Süper abi. Ona tekrar değsin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tekrar geldi değdi ona. Ona değen kim onu bilmiyorum ama. Ona değen kim onu bilmiyorum. Şimdi bunu bir sıfırlayalım önce. Tamam. yüzde yüzden yüzde sıfıra geldi mi abi? O geldi. Şimdi o nerede biliyor musunuz? O büyük ihtimalle buralarda bir yerde. Buraya doğru koştuğuna göre. Arkalarda bir yerde saklanıyor ama nasıl bulacağım onu işte? Bulmak zor onu. Onu da yapıyorlar bu arada. Şöyle atalım oraya gazımızı. Öncelikle. Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapıyorsun ya. Sen, sen, sen ciddi olamazsın şu an. Aa! Ne oldu kız? Aa, niye bağırıyorsun? Al bakalım buraya sarsarı. Göremiyorum abi. Abi kum torbasıyla nereye attı gitti? Nereye gitti yine? Nereye attı? Nereye gitti? Ne, neler oluyor? Neler oluyor? Aman tanrım. Bir win torbası yoksa seni oyunun çok farklı yerlerine mi götürecek? Neler oluyor? Gel bakalım. Aa, kafasına basamıyorum bunu ben şu an. Aynen kanka, atıyorsun flash'ı öyle. Aynen geliyorsun, flash save yapıyorsun adama. Bu bize decisive atmıştı gerçi değil mi? Doğru ya. Decisive atmıştı bize bu ya. Onu hatırladım. Neyse bunu base'e sokayım ben bir arkadaşlar. Bunu bir basement'e sokalım bir abi. Diğeri de burada mı hala? Diğeri nerede abi? Buraya keşke buraya sürmüş olsa ya. Ne kadar tatlı olur değil mi? Karıştır Allah karıştır. Onu kaldırdılar. Çok kötü oldu abi. Lan çok kötü kaybettik maçları ya. Yani kötü kaybediyoruz biliyor musun? Bu da bitti. Hangi jeni yapıyorlardı? Şunu mu yapıyorlardı? Win torbası attı, güzel. Tamam tamam. Belki bir iki parmak daha yiyebiliriz buradan. Bakalım bu. Aha. Vur, bastım kafana valla. <laughs> Çok iyi oldu abi. Çok iyi oldu bunu. Şimdi Claudette'in de parmağını yersen maç bende ki yememem için hiçbir sebep yok abi. Niye yemeyeyim ki? Om nom gum gum götüreceğim. Om nom gum gum götüreceğim. Onu da parmağını yemeye geliyorum şimdi. Kurtarın bakayım onu. Karıştır Allah karıştır. Onu kurtarmıyor musunuz? Neden? Niçin kurtarmıyorsunuz arkadaşlar arkadaşınızı? Bir jen kaldı bu arada. Bakalım. Ve bu ilerlememiş. Hmm, ilerleyen jen yok resmen. Şuraya atalım gazı bakalım. Oraya atmasa mıydık? Kötü oyun mu oldu ya? Kötü oldu galiba oraya atmamız. Hmm.
Bakalım ne yapacak? Nasıl bir oyun yapacak? Al bakalım. Seni serseri seni. Jenler şu an tamam. Asayiş Berkemal, onda sıkıntı yok. Jenlerde hiçbir problem yok abi. Oğlum bir gir bir tanesine de daha, bir tanesine de gir daha. Palet yok değil mi orada? Wind torban var mı senin? Ay Allah seni kahretmesin ya. Neyse Allah'tan hızlı geçiyorum da. Çok iyi oldu be. Çok iyi oldu. Gel bakalım buraya Pepega. Hemen bunu da asalım abi. Yine iki parmakla kalmayız inşallah da. En azından bir üç yerim ya. Bir tanesi kaçsa da sorun değil. Ya da iki mi yiyeceğiz yine? İkide kalacağız galiba. Dur bakalım. Karıştır Allah karıştır. Onu yapan yok zaten. Bakalım güzel. O sıfır. Ben daha çok şöyle ilerlemiş bir jeneratöre tekme atarsam abi popla kazanabiliriz şu an oyunu. Peki şuradaki jeneratörü yapan var mı acaba? Şöyle mesela bir atış yapsam oraya. Bağırtabilir miyiz birisine? Evet evet evet. Burada, burası ilerlemiş. En mantıklı şu an popu buraya atmak. Ya da popu atmadan direkt bunu yemek de olabilir bu arada. Pop atmaya gerek yok abi. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel batırdı abi. Wind torbası çalışmadı bu sefer. Ee, buna şey eklentisi lazım ya. Bak kafasına basalım. Şişesinin sayını arttır ama dört tane çok az abi. Kesinlikle çok az bir şişe sayısı. Oh nam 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 gum gum gum. Onu da götürelim bakalım. Hmm. Bu adamı sıfır nokta bir saniye kala aldılar ha bu arada. Karıştır Allah karıştır. Bir tanesi sola doğru kaçıyordu. Şurada gördüm en son. Orada mı bakalım? Orada değil. Ee, merhaba. Oradan alırsın. Çünkü neden alır oradan iti? Çünkü medium alt olduğu için alır arkadaşlar. Hızlı geçemedi oradan. Şöyle önüne çıkalım bakalım nereye doğru gideceğiz. Bizi nereye götürecek yani bakalım. Bu nasıl o kadar hızlı gidebildi ya? Şöyle şuraya bir zehir atalım arkadaşlar. Batırdı Allah. Ama win torbasına güvendiği için sıkıntı yok. Attı galiba bu arada win torbasını. Tam yine emin olamamakla birlikte. Ee, diğerine şey yapamıyorum ya. Diğerini nam nam gum gum yapamıyorum diğerine. Neyse arkadaşlar buna buna yapacak bir şey yok ya. Bunu direkt yiyorum. Gel bakalım kafana, kafana vura vura. Be <laughs> beynine, beynine vura vura ver bakayım. Neyse üç parmak bizde ya. İyiydi abi. Oyunun başına kaybettik dedim ama. Çünkü çok vakit kaybettik. Adamı peşe takıldık. Oyundaki en güçlü paletleri yedi ama ona rağmen yine bir şey yapamadılar. Çünkü aha gördüm galiba seni. Ona rağmen bir şey yapamadılar. Çünkü flash falan geldi ya. Hızlı yapmadılar jeneratör abi. Ya da hafife almış da olabilirler. Emin değilim.
Emin değilim. Uh-oh. Gel bakalım buraya. Al bakalım kardeşim, nereye kaçıyorsun kardeşim? Şimdi benim aslında buna mori yapabilmem gerekiyor abi. Ama yapamıyorum maalesef. Neyse. Sorun değil, sorun değil. Sen de böyle asarız abi. Haydi görüşürüz. Buna da vururum. Neyse, hiç kimse kaçamadı. Üç parmak ıstırmamız var. İlk oyunda da hepsinin son ısırışımızda kaçtı yani. Son kez son asılışlarında mori yapacağımız yerde kaçtılar. Neyse güzel, fena değildi. G G. Şuna da vuralım. Güzeldi bakın, çok güçlü paletler var. Burada var, şurada var. Buranın etrafı çok güçlü. Dediğim gibi çok zaman kaybettiler ya. Çok rahat kazanabilecekleri maçtı aslında. Jeneratör yapmadılar abi. G G. Güzeldi. Seviyorum çünkü böyle fener alınca koşuşturuyorlar ya böyle etrafta. O yüzden abi. Lobide zaten anladım. Yani fenerle save atmak için falan bo- çok boş duruyorlar. Yani gerek yok. Çok vakit kay- kaybediyorsun. Çünkü eğer öyle yaptığın zaman. D B D videolarına devam edeceğiz. Bu sıralar katil geliyor arkadaşlar. Kurban e, maçlarımıza da döneceğiz. Çok teşekkür ederim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse bir saniyenizi ayırarak videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.